Arkadaşlar giriş yapmadım. Kuşları size gösterdim. Ee, direkt giriş yapayım. Gittin mi? Tamam. Gir, aniden bir giriş oldu çünkü te- telefon kapandı. Kendi kendine video çekerken. Telefon kapandı. Aniden video açtım. Size serçeleri gösterdim. Yani tekrardan bir giriş yapayım. Yaban Hayatı Gözlemcisi kanalında hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi girişi yaptım. Tekrardan işte bu yulaflardan filan döktük. Şu diplere arkadaşlar attık filan, çatılara mısırlar filan attık. İşte orada e, kuşlar filan geliyordu. Kokusunu aldılar zaten. Hem iki dakikalık sürdü zaten kokularını almaları. Şimdi size onları göstereceğim. İnşallah şimdi de kapanmaz. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Şuna bağlamıştım aslında. Aa, bir dakika şeyde kalmış, tamam. İşte arkadaşlar şuna bağlamıştım. Ee, bu sopaya. Ama bantla temas ettiği için olmamıştı. Heh, geçiyor. Arkadaşlar. Bakın. Yes. Yes be. İşte bu. Çektik. Çektik, görüntüledik. Bir dakika arkadaşlar. İşte yulaf, mısır falan atmıştık. Ee, kokusuna falan geldiler. Bu arada size teşekkür ederim. altı yüz elli görüntülenme oldu. Dün gece biliyorsunuz baykuş sesiyle baykuş çağırmaya çalışmıştık. Baykuş gelmemişti ama şunu öğrendik. Baykuş yani köpekler havladı. Baykuş yani köpekler baykuşlara karşı bir sinir olduğunu anladık. Ee, o yüzden şimdi her şey var. Güzel bir başlangıç oldu videoya. Gördünüz. Bakın nasıl geçtiler. Alıyorlar kokularını, geliyorlar arkadaşlar. Hemen damlıyorlar yani. Arkadaşlar orada bir tane görebilirsem. Görebilirsem yok. Ama arkaya kaçtı, tamam. Şöyle şuradan göstereyim size. Kameram da şarjlı arkadaşlar yani. Bir dakika. Bakın bakın bakın. Her tarafta var. Şu ağaçta görebilseniz.
Bakın ağaçta hareketlilik var. Bakın. Arkadaşlar ağaçtalar. Ama tamam. Bakın bakın bakın. Bakın. Gidiyor. Gidiyor. Oo. Bir dakika. Yes. Çektik. Çektik, görüntüledik. Kargaydı galiba. Görüntüden de bakacağım, kargaydı ama sanırsam. Şu ağaçta da var. Bakın bakın bakın. Bunlar serçe. Serçe. Bir dakika. Ama. Bakın. Arkadaşlar çok güzel. Uf, çok güzel ya. Çektik. Gel. Gelecek mi? Tamam. Kargalar geçti. Uf, çektik. Öbür telefonda da alacağım kayıtlar. Video bittikten sonra. Çok güzel oldu. Siz de gördünüz arkadaşlar yakından en detaylıdan.
Kırıyor şey versene küreği.
Şöyle göstereyim size. O bir dakika. Arkadaşlar. Allah gözlemlemek için elimden geleni yapıyorum. Kamerayı aldım. Bir dakika. Ses. Sesler de geliyor. Şu ağaçlara bir bakacağım yakından. İnşallah video kapanmaz ya. Profesyonel çekim gibi çekim de olmasa da yani elimden geleni yapıyorum. Az önce var ya bir metrelik falan şöyle karga geçti. Kuş şuradaydı. Ağaca tırmanmış. Sen de otur, sen de ondan çek. Kafam bir dakika dur onu. Şurada şeyler var ama. Hareket eden de. Ana.
Gelirse hemen çekeceğim tetikte. Gelirse hemen şurada arkadaşlar tuşa bastık mı? Oo. Ela. Şuradaki şu iki tane siyahlık gibi şey var ya, o bir tanesi kuş mu? Baksana.